Evet arkadaşlar, video başlamadan önce bir tane creeper geldi ve patladı. İki tane creeper geldi hatta, patladı gitti abi. İşte evin zemini böyle oldu. Şöyle. Şimdi bugün ne yapacaktık söylemiştim zaten o videoda da. Cilalı granitle yok şu yukarı bir yere şey yapacağım. Neydi adı? Unuttum. Neyse. Neydi adı? Şey yapacaktım. Yukarı bir tane daha oda yapacaktım ve orada yatacaktım artık. Evet. Yat yere oğlum. Bunu cilalı granitten yapacağız ama bayağı toplamıştım. Çatıyı da cilalı granitten yapacağız ama çatıyı başka bir bölüm yapacağız. Çatıyı diğer bölüm yapacağım. Ulan şu creeper'ı alacağım. Gel lan buraya. Oğlum tarımı da mahvetti az önce. Ama patladı da ya. Tarlamı da mahvetti az önce gençler. Bu creeper'ın biri. Neyse ki Creative moda geçebiliyorum. Düzelttim her şeyi. Neyse. Bakın tarlada böyle oldu işte. Anlatmak istemiyorum. Oğlum git. Zaten öyle. Bu kadar oldu işte. Neyse şunlara çok iyi gidiyorduk. Neyse. Şunları bir toplayalım. Hop. Böyle yaptık işte. Bakayım. Heh, çapan buradaymış. Şuraya şöyle. Heh, tamam. Burayı da patlatmış da buraya düzeltmedim. Burası benim yerimde küçük. Heh. Artık silah yaratmaya gidiyoruz. Birazdan bir de merdiven yapacağım buraya çıkmak için. Yetmeyecek gibi geliyor. Baksanıza evimiz çok uzun çünkü. Şöyle gideyim de bari biraz.
Hayır. Evet. Abi bir de üstüne buradan düştük ya. Çok küçük. Neyse. Bir şey diyeyim mi? Bir 64'lük yarısı bitti vallahi, bir 64'lüğün nasıl yetecek buraya? İstek topladım bir de baksanıza yani. Hepsi bir dakika. 28 tane mi yiyor buraya? Bir dakika. Lan yeter. <laughs> Düşüp duruyorum abi. Minecraft'ı mı unuttum acaba ya? Dur. Belki şundan düşüyorumdur da. 31. Yine şansım 31 ya. Şu 31 görmek beni sevindiriyor. Neyse zıpla. Hoppa. 30 tane yedin. Kaç tane yedin? Yetmedi. 3 kat mı yapsam? Çatıyı da bundan yapacağız. Bir iki stek daha toplarım ben. Videoda toplayacağım hatta. Ya da keseceğim. Kesse de sıkıntı yok. Şurada biraz granit gördüm. Son anda gözüm oraya baktı. Granit arıyorum dağlarda gençler. Aa bak şurada da varmış. Oralara gideriz. En yakınına gideceğim. En yakın zaten şurası. Ben 4 kat yapacaksam yaparım abi. Başladık 25. Zaten hazır dizdiğim için. Yani çok sıkıntı yok. Ay düşüyordum. Neyse. 8. Hadi burası kaç oluyor? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oluyor. Neyse. Uy burada granit varmış. Tam üstüne atladım abi granitin. Diyeceğim de burası maden düşüyor gibi. Ha burası bizim Uyuya gidiyor. Değil mi? Hatırladım doğru. İstek daha toplayacağım şimdi. Zaten elmas kazma hızlı. Şu an 4 tane var. 3 tane toplasak yeter abi. Çok eziyet çekmemize gerek yok. Bakın burada da varmış bir tane. Bakın nefes alabiliyorum. Neyse dur. Şurada biraz yemek molası. Tamam. Şimdi 60 tane kazacağız. Ve 5 dakika olmuş video.
Hı. Hı hı. Aa, cadı varmış burada. Ya su, su, su. Bak anlaşabiliriz. Anlaşmayacaksınız. Elmasım var be. Abi. Neyse yok. Sen daha çok gideceğim. Hayır. Oh. Aa, kafam. Su gitti. Neyse. Su güçlü bir şey yani. 25. Bu ne lan? Neyse 25. Lan hepsi toprak. 44 tane. Şurada bir tane görmüştük. Onun yanına gidelim. Nerede o? Ah, burada varmış da. Bu da granit cenneti ya. Biraz daha cilalı granit lazım bize. Ve son bir tane. Yapmıştık. Cilalı granit. Yetmez. Yuh. Şöyle bir kill atalım.
Şöyle iki tane kırarız. Geri çıkarız. Düşmedi mi? Nasıl aşağı gitmiş. Neyse bir daha çıkmayacağım. Artık bunları da artık yani yetecek zaten biliyorum. Buraya ışık mışık da yapacağız. Videoyu öyle bitireceğim zaten. 32 tane kaldı. Sandıkta acaba granit var mıydı? 18, 17. Şunu kıralım. 18 olsun. 18, 15. Ha şuraya unutmuşum 14. Bir şey diyeyim mi? Hadi, hadi. Uy, o düşmeseydi yetiyordu. Koş koş koş, onu alacağız. Onu almamız şart gençler. Çünkü bir dakika, var mı burada granit? İki tane varmış, yetmiyor ki zaten. Bak şimdi. Yapamadım neyse. Koş koş koş. Buraya niye düştü bir tane? Nerede? O düşen nerede? Aldın mı? Yok. Heh, buradan düşmüştü. Heh, toprağa benzettim. Cilalı graniti ya. Heh. Şimdi kömür. Tamam zaten dağın orada bir yerde vardır. Bakayım şöyle. Kömür. 9 tane var zaten. Şöyle çıkalım. Nerede? Demir mi var? Yok ya, çıkılmış. Benim... Oh, çok hızlı kırıyor.
13 tane. Tamam, 4 tane yeter. İşte sen ne yapıyorsun bakayım bakayım. Evim çok güzel değil mi? Ama değil. Hala da geliştiriyorum. O pembeli şeysini az önce yaptım.
Aferin, güzel yapmışsın.
Hop. Hop, parkurcuyum ya. Benim yemeğim ha var daha, tamam. Daha pişirilecek şeyler bile var. Sandıkta da vardır baya. Yani etmet atmıştık sandığa ya. Bu da mıydı? Ha, bunu niye açamıyorum ya? Hı. Gel. Yok, buraya 14 tane demir atmışım. Buraya yemek attım diye hatırlıyorum ama neyse bakalım. Şimdi gereklileri atacağız. Bunu atacağız. Bunu atacağız. Odunlar. Neyse şimdilik. Artık sen 60 tane kömür kullanacaksın. Al şu demirleri de pişir. Sonra bir tane daha yapmışım. Bunu da nereye koyayım? Bunu da buraya koyayım. Bunda da yemek pişireceğiz. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle alamadım dur. Pa! 33 26. Şöyle bakayım. Şöyle biraz. Şöyle biraz. Eşit olmuyorlar. Bir tane daha kömür lazım. Neyse. 30 30 60 eder ama bir tanesini yemiş bile. O zaman da daha fazla olsun. Şuradan bir tanecik. Şöyle, 24 tane de buna pişir. At şunları. Şimdiki yukarı gidelim biraz ve aşağı koyalım. Ve video 14 dakika oldu. 15'e doğru gidiyoruz. Neyse. Şunu şöyle. Dur. Yanlış koydum. Bunu böyle. Alana geniş yaptık ya. Şimdi şuraya yerleri de. Burası güzel bir şey olacak yani. Burası benim odam olacak. Öyle diyeyim. Şunu alalım. Başka, hatta bunu da tam ortaya koy aslında. Heh, böyle yanacak işte. Burası odam olacak. PCMC koyacağız. Mı? Hayır, çünkü modum yok. Orada şey yapalım işte. Yatağı hemen taşıyoruz. Şöyle yatağı aldık. Kerata gibi yukarı çıktık. Taşıdık. Şimdi stick lazım, o yüzden odun lazım. Ne konuştum lan? Al Rüzgar.
Buradan aşağı indik. Şu ikisini şöyle yaptık. 4 oldu zaten, 74. Biliyorum. Şurada 4 tane var.
Çıka.
8. Dur bak. Ende var. Endekini yam yam yap. Kerataya bak ne yapıyor.
Hı hı, gördüm.
2 tane alıyor kaçıyor.
Alsın bakalım hadi.
Neyse. Tamam. 3 tane merdiven yaptım. Hemen bunları yukarı koyuyorum. Şunu şöyle bunu. Dur yapamadım. Bunu böyle. Ben koyamıyorum şunu. Heh, şunu da şöyle yaptık. Evet arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Bugün ne yaptık? Bugün işte tatlış güzel bir ev yaptık. Şimdi tatlış bu güzel ev demişim ya. Tatlış güzel bir salon yaptık. Şimdi şuradaki eşyaları şu dışında
Sonra nereden aldın bu iki tane birden?
Ben ver ben.
Sana niye verdin Ömer?
Ya aldım işte, ne yapayım, evden alayım.
kendisi aldı 2 tane. Şu sandık dışında.
Çıkarttın sen tabii ya.
Şunları alıyorum. 16 tane oldu.
Çalmış çalmış ağzına bak, ağzına ağzına.
Ya boş ver. Alsın alsın boş ver. Zaten.
Şuna bak.
Tamam al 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 oğlum al. Hah, oh ah hadi ye. Heh, heh, ayı. <laughs>
Vallahi.
<laughs> Ay olduğunu kabul etti yani.
Ha etti ya.
Şimdi şunları şöyle, şunu şöyle 31 çıktı.
Şimdi ateş atıyor.
Neyse. 8, 29.
<laughs>
Tamam, bunda fazla olacak zaten.
Dur ben şimdi biraz da yatıyorum.
Tamam, diğeri.
İnşallah uyursun.
Uyuyorum zaten, uyuyacağım, bir saat uyuyacağım. Biliyorum uyuyacağım sanki zaten. Bir saat keseyim. Neyse akşam uykumu yapmışım.
Diyor ki.
Bir şey ayarlamaya çalışıyorum da olmuyor.
Hadi sen de ye Deniz.
<laughs>
Ha şimdi rüzgar onları yiyecek, kalacak burada.
Dur bir dakika.
Çıkamıyor.
Ver. Ver onu yerlere döktün var içinde ya.
Yok galiba, var mı? Yok mu içinde herhalde?
Ne bileyim. Zaten halılar dökülmüş tabi.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
22 tane de
Yapışıverin buramıza. Halılar kirlendi.
Doğru söylüyorsun. Canım, doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Hayır.
Haklısın.
diğerini
Doğru söylüyorsun.
Aman.
şöyle et pişsin.
Ama Petro.
Bir de crafting'i koyup videoyu bitireceğim artık.
İyice batırdım çikolata.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Yapacak bir şey müdür? Doğum günü partisi yapıyor. Yapıyor. Normaldir.
Çok güzel tatlı şu bir oda yaptık buraya.
Ben de dedim ne biçim batırdılar. Belki bassın abla bir şey olmaz olmasın.